Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu videoyu açtıysanız çok önemli bilgiler edineceksiniz. Bazı arkadaşlar sürekli soruyor. Salon çiçeklerimizin yapraklarında dökülmeler meydana geliyor. Yapraklar sararıyor. Evet, benim çiçeklerimde pek olmuyordu. Bu sene e, onu keşfettim. Yapraklarımda sararmalar oldu ve yapraklarda dökülme meydana geldi. Ve ben bunu araştırdığımda altından çok farklı bir sebep çıktı. Şimdi sizlere onu anlatacağım. Bunun birçok sebebi olabilir. Kökler çürümüş olabilir, durduğu yer birden aniden soğuk olmuş olabilir, aniden sıcak bir yerde durmuş olabilir. Ani değişikliklerde de yaprak sararması oluyor. Ama bu durum uzun süre devam ederse bunun en önemli sebebi saksınızdan kaynaklanıyor ve toprağınızdan kaynaklanıyor. Bir bitki uzun süre aynı saksıda ve aynı toprakta durduğu zaman bakın ne oluyor? Birazdan saksıyı açıp da göstereceğim size. Şimdi ben bu iki saksıdaki bitkim benim aynı saksının içerisinde duruyordu. Ve ben boşalttım. Alt kısmı olduğu gibi balçıkla doluydu. Su tahliye olmuyordu. Yani saksım delikli olmasına rağmen delikleri tıkanmış ve tahliye kısmı çok iyi olmadığı için su hep sürekli altta birikmiş. Evet, tahliye oluyordu, su sızıyordu ama yeteri kadar suyu tahliye etmediği için ve üst üste su koyduğumuz için, yaz ayında çok su istediği için aşırı suladığımızdan dolayı, kış ayında da aynı yönteme devam ettiğimiz için saksıdaki su kendiliğinden buharlaşarak da kuruyabiliyor. Ama artık mevsim değiştiği için, e, kuru hava az olduğu için, nemli ortam daha fazla olduğu için saksının içerisindeki su hem çok yavaş tahliye oluyor hem de etraftan kuru hava gelmediği için e, içinde kalıyor. Bu da balçığa sebep oluyor. Hem kökler gelişemiyor hem olan kökler de üst kısımlardaki köklerden su çekmez çiçeklerimiz. Çiçeklerimiz en ucundaki uç noktalardaki kısımlardan su çeker. O yüzden sürekli kökünü yenilemesi gerekir. Eğer kök de yenilemiyorsa, balçıklarının içinde duruyorsa maalesef çiçeğimizin gelişimi duracak. Hatta yaprak sarartacak ve yapraklarını da dökmeye başlayacak. Şimdi ben bu saksıda size bunu göstereceğim. Bakın, su tahliye yeri çok iyi olmasına rağmen bakar mısınız? Bunda bile balçık olmuş. Çok iyi süzen bir saksı olmasına rağmen. O yüzden altı delik olmayan saksılara çok dikkat ediyoruz. Özellikle onlarda bu durum oluyor ama bakın delik olanlarda bile olmuş. Resmen e, kirli toprak haline gelmiş. Yani bunları bakar mısınız? Yapış yapış, yani neredeyse oyun hamuru gibi şekil verip e, bir ürün elde edebilirsiniz. Evet, çok kötü olmuş. Evet, yani bu saksının alt deliklerini mutlaka kontrol edeceğiz. Saksının köklerini üç dört ayda bir mutlaka havalandıracağız. Yoksa kök yayılımı olmuyor. Özellikle gelişimi durduysa ve yapraklar sarardıysa, dökülmeye başladıysa ve özellikle bu kış aylarında su buharlaşma oranı azaldığı için oluyor. Mutlaka kontrol edelim bitkilerimizi ve ondan sonra tekrar gelişmeye başlayacaktır. Suyu mümkünse, bunu önlemek amaçlı suyu mümkünse az az ve sık sık verin. O zaman bu durum gel. Ama biz ne yapıyoruz? Bir kere de haftada bir veya on günde bir iyice suluyoruz. Hani şey yapıyoruz, daha altındaki su kurumadan bir daha su veriyoruz. Ee, normalde bitkilerimiz köklerinin en alt kısmından suyu çekerler. Eğer kökler de e, maalesef balçıkta kalırsa bunu da yapamaz ve kötüleşmeye başlarlar. Buna dikkat edin. Benimki e, ben artık hani hemen görür görmez sarardığı gibi tekrar sulamayın arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edin. Genellikle e, suya ihtiyacı olduğunu düşünüp üst üste su vermeye devam ettiğimiz için balçık oluyor ve bitkimizi kurtarmak yerine kaybedebiliyoruz. Bu bütün salon çiçekleri için geçerli. Her türlü salon bitkisi, özellikle saksısı büyük olan bitkilerde bu oluyor. Onlara dikkat edeceğiz. Eğer siz bitkinizin saksısını yeni değiştirdiyseniz ve durum iki üç hafta sonra da devam ediyorsa o zaman odanızın sıcaklık kontrolünü yapacaksınız. Oda sıcaklığında durması gerekiyor bitkinin, yirmi yirmi beş derece arasında. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.